Şu telefona bakar mısınız? RGB ışıkları deseniz var. İçinde Qualcomm'un piyasadaki en güçlü işlemcisi Snapdragon 8 Elite var. Aşırı ısınmayı önlesin diye etkili soğutma yapabilen özel fanlar var. 144 Hz gibi oldukça yüksek seviyede akıcı makıcı bir ekranla geliyor ve 7050 mAh dev bataryada tüm gün enerjisi yetsin diye konulmuş. Tüm bu anlattığım özellikler tek çatı altında toplanmış ve RedMagic 10S Pro olarak karşımıza çıkmış. Daha satışa çıkalı çok da olmadı ülkemizde bu arada ve 256, 512 ve 1 TB'lık modeller arasından seçim yapabiliyoruz. Piyasada pek çok amiral telefon var. Birçoğu da güçlü kamera kurulumuyla geliyor biliyorsunuz. Ama temelde birbirlerine oldukça benzer yapıdalar. Bu telefon ise ezber bozan cinsten bir telefon olmuş. Kamerasıyla değil daha çok oyuncu performansıyla rakiplerine meydan okuyor. Ve özellikle de tasarım tarafındaki dokunuşlarla oldukça renkli bir yapıda. 6 aydan da uzun bir zaman önce Nubia 2025'in en iyi oyun akıllı telefonlarından biri olan RedMagic 10 Pro'yu piyasaya sürmüştü. Ve şimdi yılın ikinci yarısında bu telefonun üzerine yeni bir amiral model daha geldi. RedMagic 10S Pro ile epey bir zaman geçirdim. Açıkçası en çok da oyun oynadım bu tabii ki tahmin edeceğiniz gibi. Hatta işleri biraz aksatmış bile olabilirim laf aramızda. Hakikaten de oyun oynamak sarıyor bu telefonda. Önce RedMagic 10S Pro'yu aldığında kutusundan neler çıkıyor, bize neler sunuyor ona bir bakalım isterseniz. Amiral telefonların birçoğu artık biliyorsunuz oldukça sade bir kutuyla geliyor. Maalesef çoğunda şarj adaptörü bile olmuyor artık. Bakalım RedMagic bizi hayal kırıklığına uğratacak mı? Kutu içeriği dolu dolu diyebilirim. Ekran koruması takılı olarak geliyor. Şeffaf yapıda bir telefon kılıfımız da var. Bu kılıf biraz farklı ve telefonu çevreleyecek şekilde sarmıyor. Üst ve alt kenarlarla birlikte arka yüze yapışacak şekilde tasarlanmış. Ama bunun özel bir nedeni var ve bunu da yine ilerleyen dakikalarda tabii ki anlatacağım. Kırmızı renkteki şarj kablomuzun her iki ucu da USB Type-C yapıda ve evet içinden şarj adaptörü de tabii ki çıkıyor neyse ki. Kötü bir sürpriz yok burada. 7050 mAh'lik dev bataryasını bu 80 Watt hızındaki şarj adaptörüyle şarj edebiliyoruz. Tasarım tarafına geldiğimizde ağırlık ve ebatlara göre değerlendirecek olursak tuğla gibi telefon desek yanlış olmaz sanırım. 229 gram ağırlığında ve 8.8 mm kalınlığında. Marka için tabii incelik ya da hafiflik öncelikli bir konu olmadığı için çok da şaşırtıcı değil. Öyle kavisli bir ekran yapısı da yok. Dümdüz bir telefon. Alacakaranlık, ay ışığı ve gece mavisi olmak üzere 3 farklı renkte satışı var. Ancak bu renklerde modellere özel olarak hazırlanmış. Bendeki 512 GB'lık model ya da 1 TB'lık model alacakaranlık ve gece siyah renklerinde satılırken 256'lık modeli almak isterseniz sadece gece siyah modeli var, aklınızda olsun. Yani bu şeffaf tasarımlı modeller daha fazla RAM ve daha fazla depolama alanıyla geliyor. Ben açıkçası bu tasarımı beğendim. En azından bu segmentteki rakiplerinden farklı bir şey yapıyor ve özgün bir tasarımı var. Gerçi Redmagic'in hemen her ürünü bu nitelikte. O yüzden 10S Pro'da hani marka çizgisini aslında bozmamış burada. İyi ki de bozmamış. Her zamanki gibi bir alüminyum çerçeveye sahip ancak Nubia'nın ön ve arkada hangi camı kullandığını bilmiyorum açıkçası. Bu konuda detaylı bilgiye ulaşamadım ben ve sadece IP54 sertifikasına sahip, yani su sıçramasına karşı dayanıklı yapıda. Yani tam anlamıyla suya dayanıklı değil, suya çok yaklaştırmayın derim. Bu cam yüzeyden tek şikayetim de tahmin edebileceğiniz gibi parmak izi tutması ve çabuk tozlanması. Yani titizseniz yanınıza mikrofiber bez taşımanız gerekebilir o derece yani. Ama telefon kılıfını kullanacaksanız çok da sorun etmeyebilirsiniz. Zaten bence kılıfsız da kullanmayın bence. Yani elden her an kayıp düşecekmiş gibi bir his veriyor çünkü. Sonuçta onca para verip gözünüz gibi bakacağınız alet için önlemleri en başta almakta yarar var. Telefonun iki tarafında havalandırma için delikler mevcut ve etkili soğutma için önemli bir rolü var. Bir Redmagic telefonun olmazsa olmazı olan RGB modelde de fazlasıyla var. Birkaç farklı noktada bunu görüyoruz. X logosu, Redmagic logosu, kamera kurulumunda yer alan dairesel bölme, telefonun sağ kısmında bulunan omuz düğme ışıkları ve fanın bulunduğu bölmedeki ışık bu RGB aydınlatmaya hizmet ediyor. Bunların hepsini aktif hale getirebileceğiniz gibi aralarında da seçim yapabilirsiniz. Bu aydınlatmanın renkleriyle oynayabiliyorsunuz ya da ışık efektlerini değiştirebiliyorsunuz. Yani hem yanıp sönebilir, hem parlayabilir, hem de bir disko topu gibi rengarenk olabilir. Seçim burada yine size tamamen kalmış. Bu arada bu RGB aydınlatmayı gelen çağrılar için ayrı, şarj olurken ayrı, çalar saat için ayrı ayrı değiştirip farklı efektler verebiliyorsunuz. Kişiselleştirme noktasında seçeneğimiz çok yani. Omuz tuşlarından da biraz bahsedeyim. Nubia omuz tuşlarını yine harika yapmış. Gayet duyarlı. 520 Hz tepki süresi var. Yani parmağın yüzeye dokunduğu an ekranda tepki görüyorsunuz o derece. Bu Call of Duty veya Wuthering Waves gibi oyunlarda hayatta kalmak için süper hızlı reflekslere ihtiyaç duyduğunuz oyunlarda size gerçekten de büyük bir avantaj sağlıyor. Kullanması rahat, tam bir keyif. Ayrıca hafif bir titreşim geri bildirimi de veriyor. O da güzel. Geldik en vurucu noktaya, yani bu telefonun performans kısmına. Redmagic 10S Pro'nun en güçlü olduğu nokta burası. Telefonu zorlayabildiğim kadar zorladım, çeşitli testler yaptım. Redmagic 10S Pro 10 Pro'nun sezon ortası yükseltmesi de diyebileceğimiz bir model. Redmagic 10 Pro geçen yılın sonlarında ilk Snapdragon 8 Elite cihazlarından biri olarak piyasaya çıkmıştı ve sıvı metal kullanan ilk Redmagic modeli olmuştu. Şirket o zamandan beri soğutma sistemini iyileştirmek için de yine zaman buldu. Bildiğiniz gibi Snapdragon 8 Elite'in bir de yeni bir sürümü var. Bu sene biliyorsunuz piyasada görmeye başladık. Yani mevcut Snapdragon 8 Elite işlemcinin en yeni sürümü de diyebiliriz. Bu yıl mobil cihazlarda bu yeni nesil işlemciyi görmeye başladık. Bu sürüm CPU ve GPU'yu hız aşırtıyor. 2 Oryon Prime çekirdeği artık 4.32 GHz'den 4.47'ye yükseltilmiş. 6 performans çekirdeği ise aynı kalmış. Ayrıca Adreno 830 GPU artık 1.1 GHz'den 1.2'ye çıkarılmış. Bu telefonu test ederken iki ayrı senaryoda ilerledim. İlkinde fan soğutma sistemi aktifken test yaptım. İkincisinde ise soğutma fanını kapatarak teste tabi tuttum.
Burada asıl anlamak istediğim bu fanların ne kadar sonuca etki ettiğiydi. Önce performansa bakalım. Dikkat ederseniz fan aslında tepe performansı için çok bir şey yapmıyor. Daha çok sürekli performansla ilgili noktada etkisini görüyoruz. Prime CPU çekirdekleri daha yüksek frekansta çalıştığı için 10S Pro Geekbench tek çekirdek testinde daha iyi sonuç veriyor ve Snapdragon 8 Elite işlemci telefonların önünde yer alıyor. Kıyaslama yapacak olursak Xiaomi 15 Ultra'ya baktığımızda tek çekirdekli 2944, çoklu çekirdekli ise 8806 puanı görüyoruz. Yani bu yeni işlemci için şunu söyleyebilirim. Hala ağır tek çekirdekli işler yapan uygulamalar var biliyorsunuz. Onlar küçük bir artış görebilir burada, performans artışı. Optimize edilmiş uygulama ve oyunlar ise büyük bir fayda görmeyecek muhtemelen. GPU hız aşırtması oyunlarda daha büyük bir etki yapıyor ve 10S Pro'nun Wildlife Extreme testinde rakip cihazların önüne geçmesini sağlıyor. Bu da yenileme hızı sınırına takılmayan oyunlarda daha yüksek FPS, sınırda çalışan oyunlarda ise daha istikrarlı oynanış demek. Antutu ise tüm sistemi test ediyor. Yani RAM ve depolama band genişliği gibi bileşenleri de ölçüyor. 10S Pro 10 Pro'ya göre küçük ama fark edilir bir gelişim gösteriyor. Nubia ayrıca kendi Redcore R3 Pro çipini de bu telefona dahil etmiş. Bu da Snapdragon 8 Elite'in bazı oyun işlevlerini devralarak üzerindeki yükü biraz alabiliyor. Gerçi yeni nesil Snapdragon 8 Elite zaten performans sırtlayıp götürüyor, yani onu da söyleyeyim. Dolayısıyla 10S Pro her şeyin üstesinden rahatlıkla geliyor. Çalıştıramadığı oyun uygulama yok. Hepsi de akıcı çalışıyor. Telefon donanımını zorladım bayağı. Hatta Wuthering Waves'i bu açıdan hakikaten grafik ayarlarını en üst seviyeye çıkardım. O şekilde çalıştırdım ve saatlerce oyun oynarken bile sabit 60 kare bölü saniyede kaldı. Hatta neredeyse 2 saat kadar sürdü bu oyun yani ve oynadığım süre boyunca tek bir takılma ya da FPS'de fark edilir bir düşüş görmedim. Diablo Immortal ve Call of Duty Mobile gibi optimize edilmiş oyunlar elbette bu telefon için hafif kalıyor. Onları zaten akıcı bir şekilde çalıştırıyor. Elbette performanstan bahsederken soğutma sistemini anlatmazsak hikayeyi eksik bırakmış oluruz. Böylesine yüksek bir gücün stabil çalışması için Redmagic telefona hayati dokunuşlar yapmış. Redmagic 10 Pro modelini sıvı metal eklemişti. Bu soğutma teknolojisi benzersiz bir alaşımla dayalı katı hal sıvı metal özelliğine sahip. Yenilikçi malzemelerle geliştirilmiş bu teknoloji olağanüstü termal iletkenlik sağlayarak ısıyı buhar odasından fana verimli bir şekilde iletiyor. Geleneksel sıvı metallere kıyasla sızıntı ve korozyon risklerini de ortadan kaldırıyor. Bu teknoloji bilgisayar ve dizüstülerde tercih ediliyor çünkü tipik termal macundan daha iyi performans gösteriyor. 10S Pro'da doğrudan yonga ile temas eden 36 mm kare sıvı metal bulunuyor. Yani 10 Pro'daki miktardan %30 daha fazla. Bu ısıyı 12.000 mm karelik bir buhar odasına yönlendiriyor ve ısıyı dağıtıyor. Ancak telefon yalnızca pasif soğutmaya da güvenmiyor. Zorlu oyunlar için 23.000 RPM'lik fanı açabilirsiniz. Fan çalıştığında bunu rahatça duyabiliyorsunuz bu arada bu sesi ama öyle rahatsız edici de değil.
Bu fan dışarıdan soğuk hava çekiyor, yonganın üzerinden geçiriyor ve ısınmış havayı diğer taraftan dışarı atıyor. Bütün görevi bu. Ancak bu fan sisteminin telefon üzerinde öyle büyük bir etkisi yok. Yani müthiş bir soğutma yapmıyor diyemem. Termal görüntüye bakacak olursanız da zaten telefondan çıkan sıcak havanın masayı ısıttığını bile görebiliyorsunuz. Yine soğutmayı test etmek için Wuthering Waves üzerinden ilerleyebiliriz. Bu tip sisteme yük bindiren oyunları oynarken telefonların ısınması gayet normal. Ama bu telefonda kesinlikle sorun olacak seviyede bir sıcaklık artışı görmedim ben. Parmak uçlarımın yanıp tutuştuğunu hissetmedim mesela ve kesinlikle performansta bir düşüş, herhangi bir yavaşlama da olmadı. Saatlerce oyun oynasanız da durum değişmiyor. Redmagic 10S Pro 144 Hz yenileme hızına ve 10 bit renk derinliğine sahip 6.85 inçlik AMOLED ekranla geliyor. Ayrıca 1216'ya 2688 piksel çözünürlük sunuyor. Özellikle 9S Pro ve önceki nesillerin 120 Hz ile sınırlı kaldığını düşünürsek bu yükseltme oldukça memnuniyet verici. 10 Pro ile de ekran özellikleri hemen hemen aynı, onu da belirteyim. Ekranın etrafındaki çerçeveleri de incelmiş bayağı bir. Artık cihaz daha büyük bir 6.85 inç ekran barındırırken biraz daha küçük bir gövdeye sahip. Çerçeveler tüm kenarlarda simetrik olacak şekilde 1.25 mm kalınlığında. Bir şey fark ettiniz mi? Ön kamera ortalarda yok ya. Köşede, tepede. Sahi nereye gitti bu kamera? <laughs> Yok yok, korkacak bir şey yok. Ön kamerası telefon mu olur zaten? Olmaz elbette. Bu teknoloji aslında yeni değiliz. Hele hele Redmagic dünyasında zaten yakından tanıdığımız bir teknoloji bu. Bu ön kamera ekran altında yer alıyor ve kamerayı göremiyorsunuz normalde. Ne zaman ki ön kamerayı açmanız gerekiyor, işte o zaman tam olarak yerini görmüş oluyorsunuz. Müthiş bir şey. Elbette teknolojisi gereği bunun ön kamera performansına yansıyan minik bir dezavantajı var ama bunu ön kameradan konuşurken detaylandıralım. Maksimum ekran parlaklığı da gayet iyi ve 2000 nit seviyesine ulaşıyor. Dışarıda rahatça oyun oynarsınız yani ve ekrandaki her şeyi rahatça görürsünüz. Ama ekran biraz yansıma yapıyor, onu da belirteyim. Ekran yenileme hızı tarafında da telefonumuz iddialı. Yenileme hızı seçenekleri ise şu şekilde: 60, 90, 120 ve 144 Hz. Bir de tabii otomatik seçeneği var. Zaten varsayılan olarak bu şekilde duruyor. Bu mod altında senaryoya bağlı olarak 60 ila 120 Hz arasında geçiş yapıyor. Örneğin YouTube veya Netflix gibi uygulamalarda 60 Hz'e düşüyor ya da ekran kullanılmadığında yenileme hızını kısıyor. 144 Hz seçeneği ise otomatik mod gibi çalışıyor ancak yenileme hızını 120 Hz yerine 144 Hz'e çıkarıyor. Dolayısıyla en akıcı deneyimi arıyorsanız bu modu seçmeniz gerekiyor. Üstelik verimlilik açısından da gayet uygun görünüyor. Çoğu telefonun aksine Redmagic 10S Pro'nun sesi çerçevenin alt ve üst kısmındaki simetrik yapıdaki stereo hoparlörden geliyor. Bunun için özel ızgaralar bulunuyor. Sonuç olarak ses yüksekliği dengeli bir şekilde dağılıyor. Gayet iyi. Baslar oldukça belirgin, parçalar dolgun bir şekilde duyuluyor. Ancak yüksek ses seviyelerinde tizlerde ve vokallerde biraz bozulma oluyor. Bu nedenle en iyi ses deneyimi için bu tip bir bozulma yaşarsanız sesi biraz kısmanızda fayda var.
Sesten bahsetmişken 3.5 mm kulaklık yuvasını zaten biliyorsunuz, burada görüyoruz. Yani kablolu kulaklık kullanıyorsanız geriye dönük böyle bir destek de var. Bu telefon enerji verimliliği yüksek Snapdragon 8 Elite Yonga setiyle çalışıyor ve 6.85 inçlik AMOLED panel var. Bu donanım devasa 7050 mAh'lik bataryadan güç alıyor. Bugün modern akıllı telefonlarda görebileceğiniz en büyük bataryalardan biri. Bu yüzden pil dayanıklılığı gayet iyi. Bu telefonla neredeyse 17 saatlik aktif kullanım skoru elde ettim. Özellikle de neredeyse 14 saate ulaşan oyun süresi çok iyi. Bu cihaz kutudan 80 wattlık adaptörle geliyor. İlk 30 dakikada neredeyse tam dolum elde ediyorsunuz ve tam şarj sadece 35 dakika sürüyor. Bu tabi sınıfı için oldukça rekabetçi bir süre ve bazı rakiplerini geride bırakıyor. Zamanla batarya yıpranmasından endişe edenler için de hızlı şarj kapatma seçeneği de mevcut. Ayrıca şarj sırasında soğutma fanını açarak da yine bataryayı serin tutabilirsiniz. Bu arada şarj ayırma özelliğini de kullanabilirsiniz. Bu mod telefon aktif kullanımdayken batarya şarjını devre dışı bırakıyor ve gücü doğrudan donanıma yönlendiriyor. Bu bypass sistemi uzun süreli oyun seanslarında ısınmayı önlüyor, batarya ömrünü uzatıyor. Ancak dikkat çeken büyük bir eksiklik var. Kablosuz şarj ve ters şarj özellikleri yok. Bu sınıfta artık oldukça yaygın hale gelmiş iki özelliğin eksikliği hissediliyor. RedMagic 10S Pro Android 15 tabanlı en güncel özelleştirilmiş Redmagic OS 10 ile geliyor. Şirket yalnızca bir Android yükseltmesi, yani Android 16'yı alacaksın sadece ve 3 yıl güvenlik yaması sözü veriyor. Maalesef sektörde 7 yıl güncelleme desteğini verenler bile varken bir yıl oldukça kısıtlı bir süre. Değişikliklere bakıldığında yeni yazılım RedMagic 10 Pro ile aynı, 9S Pro'daki ile de hemen hemen aynı diyebiliriz. Çok büyük farklılık yok. Bununla birlikte birkaç yeni yazılım özelliği de var ve doğal olarak bunlar yapay zeka destekli. Gemini yapay zeka özellikleri Redmagic OS 10'a göre entegre edilmiş durumda. AI fotoğraf arama, çeşitli görüntü düzenleme araçları, gerçek zamanlı çeviri gibi işlevler yine bu telefonda mevcut. Ve Game Space, Redmagic telefonların çıkışından beri var olan oyun deneyimini arttırma yönelik araçların bulunduğu oyun içi bir arayüz. Son nesillerde çok değişmemiş olsa da birkaç yeni özellik eklenmiş. Çoğu özellik tek dokunuşa erişilebilir durumda. CPU, GPU frekansını ve FPS değerini izlemek mümkün. Ayrıca desteklenen mesajlaşma uygulamaları için yine pencere tabanlı sohbet kısa yolları var. Performans profilleri ekran hassasiyeti, örnekleme hızı ayarlanabiliyor. Belirli oyun öğelerinin görünürlüğünü arttıran görsel profiller de yine eklenebiliyor. 10S Pro harici donanım bağlantıları konusunda da oldukça esnek bir yapıda, uyumlu bir dönüştürücüyle HDMI veya DP görüntü çıkışı alınabiliyor ve aynı anda USB girişleri telefona yönlendirilebiliyor. Yani cihazı doğrudan bir monitöre veya TV'ye bağlamak mümkün. Bu özellik sadece oyunlarda değil, tüm telefon arayüzünde ve uygulamalarda çalışıyor. Telefon dokunmatik giriş için trackpad gibi kullanılabiliyor ya da bağımsız çalıştırılarak yine bir uygulama TV'ye yansıtılırken telefon başka işlerde kullanılabiliyor. Oldukça esnek ve sorunsuz çalışan bir sistem. Nubia iyi çıkarmış. Son olarak kamera performansına bakalım ama en baştan şunu da söyleyeyim. Kimse bu oyun telefonlarını kameraları için almıyor. Açık konuşalım. Yani bu telefonun önceliği kamerası değil. Öyle bir iddiası da yok zaten. 10S Pro'nun kamera kurulumuna baktığımızda Bir önceki RedMagic 10 Pro'daki ile hemen hemen aynı donanımı görüyoruz. 10S Pro arka tarafta alışıldık üçlü kamera düzeni ve önde 16 megapiksel ekran altı selfie kamerasıyla geliyor. İki kamera 50 megapiksel çözünürlüğüne sahip fakat bu kez Samsung yerine OmniVision sensörleri tercih edilmiş. Üçüncü kamera ise 2 megapiksellik özel bir makro kamera. Pro modu oldukça işlevsel, beyaz dengesi, ISO seviyeleri gibi şeylere tam erişiminiz var. Ayrıca beyaz dengesini ve pozlama seviyelerini kilitleyebiliyorsunuz. Ayrıca RAW formatında çekim desteği de mevcut. Ana kamera gündüz çekimlerinde çok etkileyici sonuçlar üretmiyor. Keskinlik fena değil. Yakın nesnelerdeki detay seviyesi kabul edilebilir. Ancak yapraklar gibi ince detaylar biraz bulanık görünebiliyor. Dinamik aralık da oldukça dar. Ara sıra patlayan parlak alanlar, kararan gölgeler ve iyi aydınlatılmış sahnelerde bile renk kayıpları söz konusu. En azından kamera hem iç mekanda hem de dış mekanda tutarlı performans sergiliyor. Ultra geniş kamera ise maalesef pek tatmin etmiyor. 50 megapiksel sensörden daha fazlasını bekliyordum, ne yalan söyleyeyim. Ancak fotoğraflar yumuşak görünüyor. Detaylar biraz kayboluyor ve dar dinamik aralık nedeniyle sık sık patlayan parlaklıklar oluşuyor. Ekran altına gizlenen kameradan bahsetmiştim. Kesinlikle mükemmel bir ekran deneyimi sağlıyor. Hiç şikayetim yok bundan. Daha ne isteyeyim zaten. Peki bu ön kamera nasıl görüntü alıyor dersiniz? Önceki ekran altı kamera denemelerine kıyasla belirgin bir iyileşme var burada. Renkler düzgün, dinamik aralık bir selfie kamerası için oldukça geniş ve detaylar yeterli. Yine de daha keskin selfie'ler gördüm elbette daha önce. Bu da büyük ihtimalle kameranın ekran altı yapısından kaynaklanıyor. Yani mükemmel çektiğini söyleyemem açıkçası. Mutlaka ufaktan bir fark hissediyorsunuz. Ama bu da zaten bu teknolojiden dolayı gayet normal. Zorlayıcı bir senaryo ise doğrudan güneş ışığının ekrana vurduğu anlar olur. Bu durumda lens parlaması oluştuğundan normal bir selfie kamerasına göre bunu daha belirgin bir şekilde görüyorsunuz. Ana kamerayla düşük ışık çekimleri idare eder seviyede ancak etkileyici değil. Çoğu zaman otomatik gece modu devreye girerek parlak ve gölge alanları dengelemeye çalışıyor. Ancak gölgeler olması gerekenden biraz daha aydınlık görünüyor ve fazladan detay ortaya çıkıyor. Ki tabii keskinlik düşük, ayrıca renk sıcaklığı da normalden daha sıcak tarafa kayıyor. Ana kameraya göre ultra geniş kamera geri çekimlerinde daha fazla zorlanıyor. Fotoğraflar oldukça yumuşak, detaydan yoksun. Dinamik aralık dar ve renk sıcaklığı burada daha da sıcak. Telefon ana ve ultra geniş kameralarıyla 8K 30 FPS video kaydı yapabiliyor. 4K çözünürlükte kayıt ise 60 FPS ile sınırlı. Selfie kamerası ise en fazla 1080p 30 FPS video çekebiliyor. 8K hariç tüm kameralar ve çözünürlüklerde görüntü sabitleme mevcut, onu da söyleyeyim. Ana kameradan çıkan gündüz ve gece videoları pek ideal değil. Yine fazla parlak bulgular ve çok da keskin olmayan görüntüler göze çarpıyor. Renkleri ise canlı ve hoş.
Arkadaşlar, bu videoyu Redmagic 10S Pro'nun ön kamerasıyla çekiyorum. 1080 30 FPS olarak çekiyorum bu görüntüyü. Görüntüde de seste de herhangi bir filtre yok. Şu an Ortaköy Camii'nin önündeyim. Bu şekilde gördüğünüz gibi.
Ultra geniş kamera ile çekilen görüntüler de pek tatmin etmiyor. Dinamik aralık daha da sınırlı. Parlak alanlar patlıyor. Gölgeler ise kayboluyor. Keskinlik burada da daha iyi olabilirdi. Nubia iyi bir iş çıkarmış, sıkı bir oyuncu telefonu yapmış. Piyasadaki en güçlü mobil işlemci kullanması bir yana şık bir tasarım, oldukça iyi pil ömrü ve hızlı şarj imkanı da beraberinde geliyor.
Peki Redmagic 10 Pro mu yoksa 10S Pro mu? Eğer Redmagic 10 Pro'yu daha uygun fiyata bulursanız hiç düşünmeden o modeli alabilirsiniz. Özellikleri oldukça benzer yapıda bu telefonla ama en son teknoloji istiyorum, geleceğe karşı daha dayanıklı telefon olsun diyorsanız, yani tabii ki ufak işlemci farkı var, onu anlattım zaten. Dolayısıyla burada tercihiniz 10S Pro olabilir. Gerçekten eğlenceli bir telefon olmuş ama güncelleme desteği tabii ki aklımızın bir noktasında olsun. Redmagic 10S Pro ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bu telefona ilişkin aklınıza takılan ne varsa yorum bırakabilirsiniz. Telefonu satın alabileceğiniz ve güncel fiyat bilgisine ulaşabileceğiniz bir bağlantı adresini yine videomun açıklama kısmına bıraktım. Bilginiz olsun. Bir başka videoda yeniden bir arada olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.